Babasının bakışları var Sultan Süleyman'ın. Sert, derin bir uçurum gibi.
Kamuoyu son günlerde Show T V'de seyrettiği bir dizinin fragmanının şokunu yaşıyor.
Sence benim kararlarıma dünya hazır mı? Osmanlı hazır mı İbrahim?
Yakında yayına başlayacak dizinin adı Muhteşem Yüzyıl. Dizi iddiaya göre dünyanın muhteşem adıyla andığı Osmanlı Devleti'nin en parlak döneminin padişahı Kanuni Sultan Süleyman Han'ı konu ediniyor. Fragmanlarda çizilen Kanuni portresi ise gerçeğin tam tersi.
Akdeniz Osmanlı Gölü haline gelecek. Hiç kimse bizden habersiz yelken basamayacak, bayrak açamayacak.
Günlerdir Show T V ekranlarında dönen fragmanlarla Kanuni Sultan Süleyman zevk ve eğlence düşkünü bir padişah biçiminde resmediliyor.
Avrupa'nın, kafirlerin kalbine saplayacağız kılıcımızı.
Kanuni Sultan Süleyman gibi bir padişahın e, sapık olarak fragmanlarda biraz böyle gözüküyor çünkü görebildiğim kadarıyla.
Mehmet Niyazi, Yavuz Bahadıroğlu ve Profesör Doktor Semavi Eyice gibi Türkiye'nin önde gelen tarihçileri bunun geçmişimize yapılan büyük bir saygısızlık olduğunu vurguluyorlar.
Benim hasmım Şah İsmail değil. Benim hasmım Charles Quint, François, Henry Tudor.
Öyle bir Kanuni portresi yoktur. E, Kanuni'nin bütün hayatı neredeyse e, seferlerde geçmiştir. Atalar Fatihi'dir. İnsaflı yabancı tarihçilerin bile e, büyük adam, Grand Seigneur olarak e, niteledikleri Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman en parlak dönemin e, padişahıdır.
Türk tarihi, Türk medeniyeti zarar görür.
Tarihçiler Kanuni Sultan Süleyman'ın altı yüz yıl dünyaya adaletiyle hükmetmiş büyük devletin dünyada bugün bile saygıyla anılan en önemli padişahlarından biri olduğunu hatırlattılar.
Ben Süleyman, babam Sultan Selim Han'dan kalan şerefli mirası devralmak için yürüyen.
Yalandır. Osmanlı'yı kötülemek, daha doğrusu bizim tarihimizi kara çalmaktır.
Tarihi aydınlatmak mıdır bu? Yoksa doğrudan doğruya Osmanlı'ya karşı bir hıncı mı şey yapmaktır?
Her adımda adalet arayacağına söz veren Osmanlı İmparatorluğu'nun onuncu sultanı.
Tarihçi yazar Mehmet Niyazi, Osmanlı padişahları ile ilgili çok önemli bir noktaya dikkat çekti.
Osmanlı sultanlarının bir vasfı sultanlıktır, diğer vasfı hilafettir. Şeyhülislamlık Osmanlı sultanlarının şer'i şerife aykırı bir hareket ettiğini fark etseler, hissetseler bir fetva ile onları tahtlarından indirirler.
Sultan Süleyman.
Niyazi'ye göre Kanuni Sultan Süleyman bir dahiydi.
Ahlaken dahidir, idraken dahidir, çağın ilimlerin ötesinde ilimlere sahiptir.
Kanuni'nin büyüklüğünü, e, önemini, değerini böyle e, şeyle, bir kalemle, bir filmle, bir romanla, bir bilmem neyle e, yok etmeye çalışmak biraz boşuna zahmet olur.
Dizi tanıtımlarında anlatılanları iftira olarak niteleyen tarihçiler bu hakareti milletin vicdanı kabul etmez görüşünde.
Bu iftiralar önce e, milletin vicdanında tutmaz, mahkum olur. Bu bakımdan ortak değerlerimizle uğraşılması, ortak değerlerimizin kirletilmeye çalışılması Türkiye'ye yapılabilecek en büyük kötülüktür.